4 tane domatesim var arkadaşlar. Yıkadım. Tencereme aldım. Üzerlerine kaynar su ilave ediyorum. Şu şekilde üstünü geçene kadar koydum. Altını açıyorum. Kaynayıp yumuşayana kadar bu şekilde kaynatıyorum. Benim için önemli olan yumuşaması. Çünkü süzgeçten geçireceğim. 15 dakika kadar kaynattım. Domateslerim iyice yumuşadı arkadaşlar. Şimdi dağılmadan onları ben güzelce süzgeçten geçireceğim. Çorbam pütürsüz olsun diye. Eğer buna vaktiniz yoksa direkt tencerenize domatesinizi soyup doğrayıp bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben blenderdan geçirmek istemediğim için vaktim olduğunda bu şekilde yapıyorum. Şimdi bunları güzelce süzgeçten geçirelim. süzgeçten geçirdik. Şöyle tencerime bir yemek kaşığını biraz geçken sıvı aldım. Altını açtım arkadaşlar. Normalde çok kullanmam ama çorbada bu çorbada yakışıyor. O yüzden şöyle az bir şey de bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekledim. erimeye bırakıyorum şimdi. Yağımız eridikten sonra arkadaşlar şöyle bir iki yemek kaşığı unumu tencereye alıyorum. Ve artık karıştırarak biraz kavuruyorum. Unumuz kaynamaya başladı. Biraz kavruldu arkadaşlar kokusu çıkana kadar. Onun üzerine şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı salça alıyorum. Bunu da unumuzla şöyle bir çeviriyorum. Şöyle bir dakika kadar onu da karıştırarak unumla birlikte kavurduktan sonra az önce süzgeçten geçirdiğim domateslerim var onları da buraya ekliyorum Şöyle güzelce bir çırpalım pürüzsüz hale gelsin. Ocağımın altı kısık şu anda arkadaşlar. Kıstım. Güzelce çırptım arkadaşlar. Ocağımın altı kısık. Şimdi yavaş yavaş su ilave ediyorum. Bir bardak ilave ediyorum. Ve biraz çırpıyorum. Suyum ılık su arkadaşlar. Aşırı sıcak ya da aşırı soğuk kullanmıyorum. Demlikte de biraz ılıttım. Kesilmesini istemiyorum. Biraz çırptım. Ve bir bardak daha. Bu şekilde toplamda 5 su bardağı su ekleyeceğim arkadaşlar. Hemen bir bardak daha. Evet toplamda 5 su bardağı suyumu ekledim arkadaşlar. Ocağımın altını açtım. Yavaş yavaş şöyle çırparak zaten gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvamda. Yavaş yavaş böyle karıştırarak hafif kaynamasını bekliyorum. Sonra kremamı ekleyeceğim. Oradan hafif kaynamaya başladı arkadaşlar. Ben hemen kremasını ekliyorum. Bir yandan çırpıyorum kremayı eklerken de. kibarca çırparak kremamı da ekledim. Şimdi artık 5-6 dakika kadar kaynadıktan sonra kendi halinde çorbamı kaynamaya bırakacağım. Sonrasında tuzunu atacağım ve altını kapatacağım. Artık domates çorbamız servise hazır. Şöyle size kıvamını da göstereyim. Gayet güzel oldu kıvamı da thank you sizlerle şöyle hızlıca güzel bir piyaz yapalım istedim 2 su bardağı haşlanmış fasulyem var hemen onları karıştırma kabıma alıyorum bir orta boy soğanım ve bir adet de yeşil biberim var onları da ince ince kıydım arkadaşlar doğradım onları da üzerine ekleyip şöyle bir karıştırıyorum yeterli mi diye malzemeleri kendinize göre artırıp azaltabilirsiniz bir tane domatesim var soyulmuş ve küçük küçük doğranmış onu da hemen üzerine ekliyorum denemeyenler için tavsiye ederim domates çok çok yakışıyor yarım demet kadar maydanozumu da ince ince kıydım ve üzerine ilave ettim ve piyazın olmazsa olmazı sumak bir buçuk tatlı kaşığı kadar sumak kullandım 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Yarım limonun da suyunu sıkarak onu da piyazıma ekledim. Ve son olarak 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. artık güzelce karıştırıyorum ki tüm tatlar birbirine harmanlansın karışsın arkadaşlar bir yazımızı hazırlamamız işte bu kadar artık servis tabağıma alıyorum şöyle güzelce de süslemeye çalıştım Unuttuğumuz ama çok çok pratik, çok çok lezzetli ve bir o kadar da doyurucu bir tarif. Deneyecek arkadaşlarıma kolay gelsin. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.